Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatay'ımızın zahter salatasını yaptık. Bunlar eşkisini de ekledik. Şimdi yapılışına geçelim. Şimdi salatamız için soğanlarımızı küp küp doğruyoruz. Ne büyük ne de küçük olacak. Öyle. Şimdi iki tane soğanımızı doğradık. Şimdi domateslerimizi de doğrayalım. Domateslerimizin kabuklarını soyuyoruz. Kabuksuz yap. Domateslerimizin kabuklarını soyduk. Küp küp doğruyoruz. Domateslerimizi de doğradık. Kabımıza aldık. Zahterlerimizi yıkadık. Temizledik. Şimdi onu da içine alalım. Şimdi üzerine biraz hafif tuz, öyle nar eşkisi, öyle ve yağ.
Şimdi güzelce bir karıştıralım. Gerçekten bizim Hatay'ımızın olmazsa olmaz mezesi zahterimiz. Kadar. Şimdi servis tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, zahter salatamızı servis tabağımıza aldık. Deneyen herkese afiyet olsun.